TÜRKİYE Ekonomi Politikaları Araştırma Vakfı Sekreteryası'nda TÜRKİYE KONUŞUYOR sloganıyla başlatılan çalışma kapsamında iki bin on iki yılı içerisinde çeşitli illerde geniş katılımlı toplantılar düzenleniyor. İlki Ankara'da yapılan toplantının dördüncüsü bugün Diyarbakır Bağlar İlçesi Rönesans Gösteri ve Kongre Merkezi'nde başladı. Toplantılarda yeni anayasaya dair halkın düşünce, talep ve beklentilerinin tarafsız, serbest ve medeni bir şekilde tartışma ve müzakere ortamında bir araya getirilmesi amaçlanıyor. Toplantılar sonucunda ortaya çıkacak çerçevenin Türkiye Büyük Millet Meclisi içerisinde mütabakatın temeline katkıda bulunması hedefleniyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grubu bulunan AK Parti, Milliyetçi Hareket Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi ve B D P komisyon üyelerinin de bulunduğu toplantı açılış konuşmalarının ardından basına kapalı devam etti. Toplantıda bir konuşma yapan Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Cemil Çiçek, mevcut anayasanın kullanım tarihinin çoktan geçtiğini ve bir an evvel yenisinin yapılmasının kaçınılmaz olduğunu söyledi.
Bu anayasanın felsefesi, öncelikleri ve anayasa içi kurumlar arası ilişkiler açısından dengeleri günümüzün şartlarına uymuyor. Yaşadığımız birçok sorunun temelinde bu anayasa var. Bu anayasanın son kullanım tarihi çoktan geçmiştir. Bu anayasayla Türkiye yoluna devam ediyor ve edemez, edemez. Etmesi mümkün değil. Yeni bir anayasayı yapamadığımız takdirde siyaset kurumunun çok şey kaybedeceğinin hepimiz farkında olmalıyız. Yeni bir anayasa yapmak gibi sizlere, vatandaşlarımıza bir sorumluluğumuz var.
Siyaset kurumlarının ülkenin sorunlarını çözememesi durumunda gece baskıncılarına iş çıkacağını belirten Çiçek, onlara fırsat vermeden bu işin mutlaka başarılması gerektiğini dile getirdi.
Sizden fikir istiyoruz, katkı istiyoruz, destek istiyoruz, teşvik istiyoruz, yapın diye tahrik istiyoruz. Yapamadığımızda da bizi cezalandırmanızı istiyoruz. Gereğini yapın o zaman. Çünkü siyaset kurumu ülkenin sorunu çözemezse gece baskıncılarına iş çıkar. Onlara fırsat vermemek adına bu defa bakın milletin siyaseten seçtikleri de burada, meslek örgütleri S T K'lar olarak seçtikleri de burada. Yani un var, şeker var, yağ var. Eğer bu defa beceremezsek bu bizim beceriksizliğimizdendir. Kimseye kusur aramaya gerek yok. Benim de söylemek istediğim bu. Bu defa bu mayayı tutturmalıyız.